Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Şubat Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Son dakika arkadaşlar, bu gece S P K'nın bülteni paylaşıldı. Bir de yeni bir bilanço açıklandı arkadaşlar. Buradaki bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. S P K bülteni bu gece saat yirmi bir elli dokuzda yani yirmi ikide paylaşıldı arkadaşlar. Bu bültende iki şirketin bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Bir de bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Şimdi Global Yatırım Holding'in iç kaynaklardan bir milyar üç yüz milyon T L'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Global Yatırım Holding'in altı yüz elli milyon T L olan mevcut sermayesi bir milyar dokuz yüz elli milyon T L olacak. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın dört buçuk milyar T L'lik bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Türkiye Kalkınma Bankası'nın mevcut sermayesi beş buçuk milyar, yeni sermaye on milyar T L olacak. Bir de E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin iç kaynaklardan beş yüz milyon T L'lik bir bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. E Y G Gayrimenkul'ün mevcut sermayesi iki yüz milyondan yedi yüz milyon T L'ye çıkacak arkadaşlar. Bir de iki şirketin halka arz başvurusu onaylanmış. Balsu Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arz başvurusu onaylandı. Mevcut sermayesi bir milyardan bir milyar yüz on iki milyon T L'ye çıkacak. Hisse satış fiyatı on yedi T L elli yedi kuruş. Bir de arkadaşlar Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin halka arz başvurusu onaylandı. Şirketin iki yüz milyon olan mevcut sermayesi iki yüz altmış sekiz milyon T L olacak. Hisse satış fiyatı da on iki T L on sekiz kuruş. Borçlanma aracı onaylanan şirketlerde Yükselen Çelik var. Yükselen Çelik'in nominal ihraç tavanı bir buçuk milyar, nitelikli yatırımcı satış türü. Burada yine Aygaz'ın borçlanma aracı onaylandı. üç milyar T L nominal ihraç tavanı, satış türü nitelikli yatırımcı. Ziraat Bankası'nın altmış milyar T L'lik nominal ihraç tavanı var. Tahsisli nitelikli yatırımcı satış türü. Ünlü Yatırım Holding'in bir milyar T L nominal ihraç tavanı, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı. Bir de bilançosu açıklanan şirket var arkadaşlar. Aksigorta'nın finansalları bu akşam saat yirmi iki sıfır altıda paylaşıldı. Net kar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Konsolide olmayan sonuçlar arkadaşlar. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört paylaşıldı. iki bin yirmi üçte dönem karı arkadaşlar bir milyar yüz seksen beş milyon T L idi. iki bin yirmi dörtte dönem karı bir milyar sekiz yüz elli altı milyon T L olmuş.
Aksigorta dördüncü çeyrekte altı yüz doksan üç milyon T L net kar açıkladı. Üçüncü çeyrekteki net karı şirketin beş yüz elli dört milyondu. İkinci çeyrekteki net karı üç yüz otuz beş milyon. Birinci çeyrekteki net karı da iki yüz yetmiş iki milyondu. Aksigorta'da şu ana kadarki açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamını açıklamış. Çeyreklik bazda bugüne kadar bu kadar kar şirket açıklamamıştı arkadaşlar. Hem yıl içerisindeki en yüksek rakam hem de bugüne kadar açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamını açıkladı. Çeyreklik bazda altı yüz doksan üç milyon net karı var. Hisse bugün yedi T L dört kuruştan kapattı. yüzde bir nokta üç düşmüş. Yani tarihi zirvelerinde zaten sekiz T L elli altı kuruş. Buralar daha önce de geçilmemiş. Ekim iki bin yirmi üç, sonra Haziran iki bin yirmi dört, yine yakın zamanda Ocak ayında, ocağın sonunda buralar test ediliyor ama geçilememiş. Tablomuza da ekledim arkadaşlar. Sigorta, iki sigorta şirketinin finansalları şu ana kadar açıklandı. Bugün Vakıfbank'ın finansallarını da sizlerle paylaştım. Aksigorta'da ödenmiş sermayesi bir milyar altı yüz on iki milyon T L. Çeyreklik bazdaki net karı altı yüz doksan üç milyon. Yıllıktaki net karı şirketin bir milyar sekiz yüz elli altı milyon T L. Yani yıllıktaki net karı sermaye oranı yüzde bir nokta on beş. Diğer sigorta şirketi Türkiye Sigorta'nın net karı üç milyardı çeyreklik bazda. Yıllıktaki net karı da on iki milyar yedi yüz seksen milyon T L idi arkadaşlar. Türkiye Sigorta'nın yıllıktaki karın sermaye oranı iki nokta beşti. Aksigorta'da bu oran bir nokta on beş arkadaşlar. Yani sermayenin bir nokta on beş katı yıllıkta net karı var. Türkiye Sigorta'nın ise yıllıktaki net karı sermayesinin iki buçuk katı. Türkiye Sigorta'nın karı daha fazla, üç milyar seksen milyon net karı vardı. Aksigorta'nın altı yüz doksan üç milyon net karı var. Anadolu Hayat Emeklilik finansallarını açıkladı. Anadolu Hayat Emekliliğe de bakalım. Ne kadar kar açıklamış. Anadolu Hayat Emeklilik'te konsolide olmayan iki bin yirmi üç yılında net karı iki milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon T L idi. iki bin yirmi dört yılındaki net karı dört milyar yetmiş milyon T L olmuş arkadaşlar. Anadolu Hayat Emeklilik de bugün yüzde iki nokta yedi yükselişte yüz iki T L'den kapatmış arkadaşlar. Şimdi Anadolu Hayat Emeklilik dördüncü çeyrekte bir milyar iki yüz otuz dört milyon T L net kar açıkladı. Açıklanan bu net kar rakamı da Anadolu Hayat Emekliliğin bugüne kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamı oldu arkadaşlar. Yani rekor kar açıklamış iki şirkette.
Üçüncü çeyrekte Anadolu Hayat Emekliliği net karı yedi yüz yedi milyon iki yüz yetmiş bin T L idi. İkinci çeyrekte net karı bir milyar yüz altmış altı milyondu. Birinci çeyrekte de net karı dokuz yüz altmış bir milyon T L idi arkadaşlar. Dördüncü çeyrekte net kar bir milyar iki yüz otuz dört milyon T L oldu. Anadolu Hayat Emekliliği listeye ekledim. Sarıya boyayalım. En son bunlar açıklandı. Şimdi dört yüz otuz milyon ödenmiş sermayesi var. Çeyreklik bazda net karı bir milyar iki yüz otuz dört milyon. Yıllıktaki net karı dört milyar. Yıllıkta şirketin üretmiş olduğu net kar rakamı ödenmiş sermayesinin dokuz nokta dört katı arkadaşlar. Yani sigorta şirketleri içerisinde sermayesine oranla en fazla yıllıkta net kar açıklayan şirket Anadolu Hayat Emeklilik olmuş. Çeyreklik bazdaki net karın da sermayesine oranı iki nokta sekiz. Bu kısımda da diğer sigorta şirketlerinden daha fazla bir rakam. Yani Anadolu Hayat Emeklilik listede şuraya koyacağız. Sigorta şirketlerinin önüne geçmiş oluyor. Evet, üç tane sigorta şirketi şu ana kadar finansallarını açıkladı. Tabii burada en fazla çeyreklik bazda net kar açıklayan Türkiye Sigorta olmuş. üç milyar seksen milyon net karı var ama ödenmiş sermayesi beş milyar. Sermayesine oranla net karı yıllıkta iki buçuk kat. Anadolu Hayat Emeklilik'te bu oran dokuz nokta dört arkadaşlar. dokuz nokta dört kat sermayesine oranla net karı var. Ve Anadolu Hayat Emeklilik yatırımcısına o kadar güzel kazandırmış ki şöyle grafiği küçülttüğümde burada iki bin on dokuz yılında beş T L olan hisse şu anda yüz iki T L arkadaşlar. iki bin on dokuzdan bu yana hisse kaç kat gitmiş oluyor? yirmi kat yükselmiş arkadaşlar. iki bin on dokuzdan bu yana yirmi kat yükselmiş. Sigorta şirketleri faizlerin yüksek olduğu dönemde çok güzel kazandılar ve kar rakamları da çok yüksek geliyor. Evet, bu rakamları, bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.